Paşaoğlu'ndan herkese selamlar. Passat iki bin on dokuz Business aracımıza katlanır ayna, geri görüş kamerası ve dijital klima uygulaması yapacağız. Katlanır aynalarımız bu şekilde. Tüm ürünlerimiz birinci kalitedir. Herhangi bir arıza ışığı yakmaz. Orijinal bir şekilde montajlanır. Geri görüş kameramız, orijinal tesisatımız ve dijital klimamız bu şekilde. Şimdi montaja geçelim.
I guess I gotta do something, 'cause we've been going through something. I've been swerving, I'm swerving. We've been swerving, we swerving.
Katlanır ayna montajından önce aynalarımızı test ediyoruz. Şu an aynalarımız katlanmıyor. Montajdan sonra aynalarımız katlanır hale gelecek. Katlanır ayna ve geri görüş kamerası montajımız bitti. Aynalarımız bu şekilde açılmaktadır. Tek bastığımızda tek tuşla bu şekilde katlanmaktadır. İçeride bulunan buton sayesinde katlanır aynalarımız bu şekilde katlanmaktadır. Tekrar açmak istediğimiz zaman içerideki buton sayesinde bu şekilde açılmaktadır. Geri görüş kameramız orijinal logodan çıkmaktadır. Direksiyonumuzu sağa veya sola çevirdiğimizde kılavuz çizgilerimiz bu şekilde hareket etmektedir. Sağ tarafta bulunan özellikler sayesinde kontrast ayarlarımızı bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Kılavuz çizgilerimiz, kuş bakışı römork kameramız hepsi aktif bir şekilde çalışmaktadır. Orijinal kameramız hayırlı olsun.
I guess I gotta do something.